Lale. Lale. Bir dinler misin beni?
Onur. Seni dinlemek istemiyorum Onur. Ben yoruldum artık.
Lale tamam bak. Anlıyorum. Bana kızmanı. Yerden göğe kadar haklısın. Sana yalan söyledim. Şu an beni affetmemeni de anlıyorum. Ama benim aşkımdan şüphe edemezsin.
Ederim Onur. Seninle, bizimle ilgili her şey sisli ve karışık. Ben kendi duygularımdan bile emin değilim şu anda.
Aşkımızdan bile şüphe ediyorsun yani öyle mi? Seni ikna etmek için yapabileceğim hiçbir şey yok mu?
Yok. Arama artık beni. Emir'i istediğin zaman gelip görebilirsin. Ama benim karşıma çıkma. Ben yaşadıklarımdan dolayı çok yorgunum. Lütfen.
Peki. Şimdi bana seni sevmiyorum dersen bir daha hiç aramayacağım seni. Hayatında sadece Emir'in babası olarak kalacağım. Lale, şimdi gözlerime bak ve seni sevmiyorum de.
Bu ne küstahlık ya? Söyleyemeyeceğimi mi düşünüyorsun Onur?
Lale lütfen gözlerime bir bak. Gözlerimin içine bak. Eğer sevgimi görmüyorsan tek kelime etmeden hayatından çıkacağım. Lütfen bir defa bak.
Onur ben...
Abi yakışıklı abim. Bir gül vereyim de takasın manken gibi sevgilinin saçına.
Abla ben sevgilisi falan değilim.
Nasipse o da olur güzel gözlüm, hokka burunlum. Ne güzel de yakışırsınız birbirinize be ya. Aynı film artistleri gibisiniz. Tututu maşallah, nazar değmesin inşallah.
Nazar değdi bile. Abla bize müsaade eder misin lütfen? Şimdi hiç zamanı değil.
Aşkın zamanı mı olur be artist abim? Yarına çıkacağın ne belli? Ya peşin peşin seveceksin ya hiç sevmeyeceksin.
Ablacığım izin verir misin? Burada bir şey konuşuyoruz. Ne olur.
Bu işler konuşmayla olmaz yakışıklı abim benim. Bakışlı olur, bakışlar aşktan belli olur.
Duy.
Bir baksa gözlerime bakmıyor ki.
Ee, sen de kim bilir neler yapmışsındır be ya. Kim bilir zamanında ne naneler yemişsindir. Filinta gibi boyun var ama türlü türlü huyun vardır.
Abla ne güzel bildin ya. Vallahi gö- iyi görüyorsun yani.
Oo, daha neler görürüm neler, ver de uzat elini bir bakayım ablacığım. Ama neler görürüm neler.
Neler?
Kurtuluş neredesin sen? Ha, neredesin bu saat oldu neredesin?
Yavrum buradayım işte, ne oldu ki?
Ne demek ne oldu ki? Ne oldu ki diye sormayacaksın ayrıca. Ne oluyor ki diye soracaksın. Hayır sen ne zaman burada olmasan ya Onur damlıyor buraya ya Samet geliyor, mutlaka bir şeyler oluyor yani.
Ne yapayım yavrum? Ne yapayım? Anlamıyorum ki yani. Hep dükkanda mı kalayım? Ne yapayım?
Gitme, gitme. Hiçbir yere gitme. Hep burada kal Kurtuluş. Kal gitme.
Oo, yavrum tamam sen daha bak gelir gelmez hemen yapıştırdın iki yüz yirmi volt ha. Ne oluyor?
Ya Kurtuluş sorma ya. Lale böyle dışarı çıktı biraz hava alayım diye. Gidiş o gidiş bir daha da gelmedi. Bak saat kaç oldu yani. Aklım onda kaldı merak ettim yani.
Yavrum ne olacak işte? Kız çıkmış gezmeye öyle bir nefes alayım diye. Ha, dur bir şey olmuş olabilir bak ha. Harbiden şimdi sevdalı ya kız. Kafa bulutlarda.
Ay evet doğru söylüyorsun. Dur o zaman ben, e ben de gideyim onu bir arayayım bulayım.
Dur yavrum dur ben de geleyim o zaman.
Saçmalama Kurtuluş. Sen nereye gidiyorsun? Sen kal dükkanda. Belki bana anlatmak istediği bir şeyler falan olur. Hani böyle ikimiz baş başa falan.
Ha, kardeş dayanışması diyorsun. Tamam yavrum sen git o zaman ben bekliyorum dükkanda.
İyi tamam kocacığım. Hadi, hadi görüşürüz.
Tamam tamam.
Abi neler görürüm neler. Elem terefiş, kem gözlere şiş.
Ablacığım bir izin vereceksin mi?
Abi bir atılma be dur oğlum be ya Kara Murat gibi. Cüneyt Tarkan'ım benim.
Ablacığım bak biz burada bir şey konuşmaya çalışıyoruz lütfen.
Aman Ceylan gözlümün elinde neler görürüm neler.
Gerçekten görüyor musun?
Hem de üç boyutlu be ablacığım be ya. Kızanın biri senin kalbini böyle kırmış. Ekmek kırığı gibi ufalayıp ufalayıp kuşların önüne atmış.
Duy. Kimmiş acaba o?
O harfinde biri. Orhan mı desem, Orçun mu desem?
Odun diyelim biz abla, direkt odun diyelim.
Güzel ablam hadi.
Kırk fırın ekmek yemesi lazım senin bu güzel kalbini alması için.
Hiçbir şey yemesin.
Kırk dereden kırk delik testiyle su taşıması lazım.
Kendi içsin.
Abi vallahi kırk kamyon da güller dökecek kapının önüne. Haydi ilk gülünüz de benden olsun. Para istemez.
İstemiyorum.
Al be ya sultanım.
İstemiyorum abla, sağ ol. Yok yok istemiyorum vallahi istemiyorum Gül ya.
Tamam ablacığım al sen şu parayı. Çiçeklerin hepsini alıyorum.
Ne yapıyorsun Onur?
İstemez senin olsun paran. Paran var diye hepsini satın alacağını mı zannettin? Burada kaç tane bağrı yanığın sevdası var, gülü var. Al bu kızım bu gül benden sana, para istemez.
Sağ ol ablacığım.
Hı.
Paranla her şeyi satın alabileceğini düşünüyorsun. Pelin Su'ya yaptığın gibi ablaya da çek yazsaydın.
Lale yanlış anladın sen beni.
Onur. Ne olur artık peşimden gelme. Gelme peşimden ya.
Lale.
Gelme.
Lale ablacığım.
Abla yürü gidiyoruz.
Ne oldu? Ne oldu?
Nilüfer.
Tamam yürü gidiyoruz.
Ne oldu? Abla, ne oldu ablacığım?
Lale bir bekler misin?
Gidelim anlatacağım.
Allah kahretsin ya.
Efendim baba.
Oğlum şirkete yakın mısın? Acil gelmen gerekiyor. Şu yirmi milyon ödemeyle ilgili bir mesele vardı.
Ne olmuş?
Sorma. Erol ödemeyi erken almış, yirmi milyon açığımız var.
Bir bu eksikti. Tamam baba, geliyorum.
Neymiş efendim? Gözlerinin içine bakıp onu sevmediğimi söyleyecekmişim. Bak bak bak. Özgüven patlamasına bak. Resmen ukala ya.
Hı, iyi bari söyleyebildin mi?
Söylemedim.
E tabii canım söyleyemezsin. Kolay değil o kadar yani. E sonuçta seviyorsun.
Abla ondan değil ya. O esnada falcı geldi yanımıza. Kafam karıştı, unuttum.
Ay deme kız, ne dedi falcı bari güzel şeyler söyledim böyle barışacak mısınız, ne yapacaksınız, kavuşuyor musunuz tekrar ne dedi?
Delirdin iyice. Ne barışması ya? Bitti diyorum. Onur defteri kapandı.
Ay kızım öyle kolay mı aşk birden bitsin bitsin deli misin sen? Aa.
Biter işte ya. Bitti bizimki işte. Raf ömrü bu kadarmış. Ne yapalım, bitti.
Ay ablacığım deme öyle söylenmez. Aa.
Söylenir işte ya. Bitti diyorum ya. Sahi ya. Ben niye gözlerinin içine bakıp artık ben seni sevmiyorum demedim ki? Hayır, niye demiyorsun? İşte ben eşek kafalıyım çünkü. Anladın mı? Eşek kafalıyım. Şimdi zafer kazandığını düşünüyordur o.
Ablacığım bak ne olur sakin ol. Öfkeyle kalkan zararlı otur. Ne olur canım kardeşim bak. Ha, biraz sakin ol. Biraz böyle öfken dinsin falan. Ondan sonra bir karar verirsin tamam mı?
Dinmeyecek benim öfkem falan, tamam mı? Demir tavında dövülür. Bu defter kapandı artık. Ben gidip her şeyi konuşacağım onunla. Her şeyi açıklayacağım, yeter. Ya nereye gidiyorsun? Hayır, sakın peşimden gelme artık. Sinirlerim bozuyor benim. Yok, gidiyorum.
Aa! Ay bayağı gitti. Ne yapayım ben? Ha. Ne yapayım? Ne yapayım ben?
Tay tay aşteristan fifty five stritasti. <laughs> Nünüm. Yavrum.
Alo. Alo Kurtuluş yetiş. Yetiş Kurtuluş.
Nereye yetişeyim yavrum? Nereye yetişeyim? Ne oldu? Ha? Yerini söyle hemen. Konum gönder yetişeyim Nünüm. Ne oldu?
Kurtuluş ne saçmalıyorsun? Bana değil tabii ki. Lale'ye yetiş. Koş ya.
<laughs> Tamam Lale yetişeyim yavrum. Lale nerede? Nerede Lale?
Ha şey, e, Onur'un yanına gitti, onu sevmediğini söyleyecekmiş Kurtuluş. Bak bir yuva dağılacak, ne olur kurban olayım. Tamam, evet ben de Onur'a biraz kızgınım ama ne olur bak bu yuvaların dağılmalarını falan istemiyorum ben bunların. Senin aklın çalışır, zeka, zekisindir. Hadi bul buluştur bir şey ne olur çabuk hadi.
Tamam düşüneyim, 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 düşüneyim. Şey geliyor. Buldum. Alo Samet. Ya abisi bak çok önemli bir mevzu var. Sana hemen ulaşmam lazım. Samet!
Ay, Kurtuluş, Kurtuluş telefonu kapa, öyle ara Samet'i. Hadi.
Tamam yavrum kapat, kapat, kapat. Yemin ediyorum panikten şey oldum birden ha. Abisi yani en böyle ihtiyaç duyduğumuz zamanda sen niye telefonunu açmıyorsun be Samet? Of be abi of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.